Bakın bir Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle şurada başlamışız. Saatler belli. Dikkat ederseniz bir Temmuz'da başlangıç saati de oldukça farklı. Şu an imlecin durduğu yeri görüyorsunuz. bir yedi iki bin yirmi dört yirmi iki yirmi altı. Bu saatte eve gelmişiz. Klimayı da o saatte açmışız. Şuraya gelelim. Buraya geldiğimizde de gece bire çeyrek kala kapatmışız. Çünkü yatmaya gitmişiz. Bu salon kliması olduğu için. Yani bu arada bu görsel biraz kalabalık olabilir. Şöyle yapalım. Grafik bölümünden e, şurada şu noktaları kaldıralım. Biraz daha net bir görsel önümüze çıkabilir. Şuradan şu aralığı alalım ve biraz daha detaylı inceleyelim. Şimdi nereden başlamışız? Ayın ikisi on dokuz elli dolaylarında klimayı açmışız. E, tabii ki burada ilk açış anımızda nereye odaklanmamız lazım? Aktif güç bölümüne odaklanmamız gerekiyor. Aktif güç bölümünde kısa süreli beş yüz watt, dört yüz watt, iki yüz watt, üç yüz watt gibi değerleri gördükten sonra şöyle biraz ilerleyelim. yüz seksen wattları görüyoruz. Şimdi şurada bir bakalım. yüz elli dokuz wattlar, seksen altı wattlar. Bakın kısa süreli pikler yapıyor. Tekrar seksen dokuz doksan wattlara geri dönüyor. Kısa süreli piklerle beş yüzleri görüyor. Bu şekilde ilerliyoruz ve biraz daha ilerledikçe saati kontrol edelim sabaha karşı. Bakın şu, şu zaman dilimine dikkat edin. Gece serinliği, yani güneşin baskın olmadığı zaman dilimi. Şu zaman dilimlerine geldiğimizde artık saat altı, yedi, sekiz itibariyle güneş doğduğu için bakın yükselmeye başlıyor değerler. Hem pikler yükseliyor hem de normal tüketimler yükseliyor. Şurada gece modundayken seksen wattları görüyoruz. Ancak gündüz güneş varken tüketimlerde yüz elli wattları görüyoruz. yüz kırk sekiz wattları görüyoruz. Birazdan piklere de odaklanacağız. Biraz daha ilerliyoruz. yüz doksan dört wattlara kadar çıktığını görüyoruz. Ne zaman? Öğlen saatlerinde. Öğlen saatlerinden sonra artık güneş dönmeye başlıyor cephe itibariyle. Çünkü dış ünite güneş görmüyor. Hava sıcaklığı aynı olmasına rağmen dış ünite güneş görmemeye başladığı için dikkat ederseniz artık tüketim verileri de belli oranda düşmeye başlıyor. Yine yüz doksanlardan yüz altmışlara falan gelmeyi başarmış. Yine burada bir pik daha yapmış. Bakın nominal tüketimi üç yüz otuz wattları görmüş. Artık bu bir pik değil. Bu yukarıda bir tüketim. Yine devam ediyoruz. üç yüz wattlar devam etmiş. Sonra şurada arada bir boşluk var. O, baş, o boşluk dikkatimi çekti. Saate bir bakalım. on altı yirmi yedi ile on altı elli dört arasında şurada yüksek seyirli bir tüketim var. O da bakın şu aralığı gösteriyor zaten. Hatta orayı görmek istersek şöyle bir şey yapabilirim. Bakın şu aralıktan bahsediyor. beş yüzlü wattları gösteriyor burada. Eski yerimize geri gelelim.
Yine buradaki tüketimleri takip ediyoruz. Nereye kadar gelmiş bu? üç Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde saat on yedi elli altıda nedendir bilmem biz bu klimayı kapatmışız. Ne zamana kadar? Hatun kapatmış olabilir. Ne zaman başlamış? Önce ona bir bakalım. İkisinde kesintisiz başlamış. Yani ikisinde akşam sekiz sularında başlamış. Ayın üçünde akşam altı sularında kapatılmış. Şimdi burada akşam altı dolayından ne zamana kadar? Ee, akşam dokuza kadar falan bu klima kapalı kalmış. dokuz dolaylarında yeniden açmışız. Klima yeniden çalışmaya başlamış. Yine ayın dördünde saat öğlen sıcaklığı bastırana kadar demek ki bizim hatun salonda oturmaya geçmiş o esnada ve klimayı açmış. dört Temmuz'da saat iki üç dolaylarında klimayı açmış ve yine dört Temmuz'da saat on iki dolaylarında şöyle bir bakalım. Evet, on iki on iki çeyrek geçe dolaylarında biz klimayı kapatmışız. Yani ayın ikisi ile beşi arasındaki zaman diliminde şöyle bir tüketim olmuş. Biz buradan komple eski halimize geri dönelim. Şu arada bir boşluk var dikkat ederseniz. Gelin orayı bir kontrol edelim. sekiz Temmuz iki bin yirmi dört gece bir yirmi geçe dolaylarında artık yeter demişiz. Salondan ayrılmışız ve klimayı kapatmışız. Ne zamana kadar? sekiz yedi iki bin yirmi dört sıfır bir on dokuzda kapattığımız klimayı yirmi dört yani aynı günün akşamı saat on dokuz dolaylarında açmışız ve on iki dolaylarında da kapatmışız. Tekrar çıkalım buradan. Şurada bir yoğun tüketim görülüyor. Merak ettim burası neymiş, ona bir bakalım. Şu alana dikkat edin. Muhtemelen ben buralarda bir test falan uygulamış olabilirim. Dikkat ederseniz klima bayağı burada üst limitlerde çalışıyor. bin iki yüz wattları görmüş, bin yüz wattları görmüş ve daha sonra normal seyrine inmiş, yüz altmış watt seviyelerinde devam etmiş. Yine şurada belli başlı üst seviyelerde çalışma durumu söz konusu. Şuranın saatine bakalım. yirmi dört Temmuz on altı on sekiz. Şuranın saatine bakalım. yirmi dört Temmuz saat sekiz dolaylarında böyle bir tüketim sergilemiş görülüyor. Yine buradan çıkalım. Burada dikkatimizi çeken ne var? Bakın şuradaki son dönem var. Şurayı şöyle komple alayım, daha rahat anlaşılır. Burayı neden dikkatinizi çekiyorum? Bakın ayın yirmi yedisine geldik. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört saat on sekiz sıfır dört. Bakın on sekiz yirmi beşte biz klimayı açmışız. bin wattlarla başlamış. Zaman biraz ilerlemiş. dokuz yüz elli beşlere düşmüş, sekiz yüzlere düşmüş, yedi yüzlere düşmüş. İlerliyoruz. üç yüzlere, dört yüzlere derken zaman da ilerleyince yine içerisi iklimlenmeyi başardığında yüz altmış watt seviyelerine düşmüş. Bakın şurayı biraz irdeleyelim. Burası önemli. Şurayı alalım şöyle. Şuradaki grafik önemli. Bakın klimayı ilk açtığınız zaman ne diyor? bin on yedi wattla çalışıyorum ben diyor. Ne zaman? on sekiz yirmi birde. Biraz ilerledik. on sekiz otuz bir olmuş. bin on wattlara düşmüş. Biraz daha ilerledik. on sekiz otuz beş olmuş. bin beş wattlara düşmüş. Biraz daha ilerledik. on sekiz kırk dört, dokuz yüz doksan dört wattlar, dokuz yüz seksen ikiler, dokuz yüz altmış dörtler derken bakın ilerlemeler yapıyor.
Şurada bir yokluyor, pik çekiyor. Tekrar normal tüketimine geri dönüyor. sekiz yüz ellili wattlara düşmüşüz. Yine sekiz yüz kırk beş wattlar. Bakın akşam saat sekiz oldu. Biz ne zaman başlamıştık? on sekiz yirmide başlamışız. İç alan iklimlenmeyi başarana kadar, yani kabaca bir buçuk saat boyunca hala binli sekiz yüzlü wattlarda seyretmeye ve tüketmeye devam ediyor. Şuraya kadar gelmişiz. yedi yüzlü wattlara anca düşmüş. Tekrar bakalım. yirmi altı Temmuz'da akşam altı yirmi geçe başlayan yüksek tüketim hala akşam dokuz olmuş. yedi yüz yetmiş üç wattlarla devam ediyor. Nihayet burada artık dört yüz wattlara düşmeyi başardı ürün. Burada üç yüz wattlara düşmeyi başardı. Burada yüz yirmili wattları görüyor ama yeterli olmuyor. Arada pik yapıyor. Tolere edebilmek, o tolerasyon için biraz yokluyor yukarıları. Tekrar yüz yirmi wattlarda çalışabilir miyim diyor. Bakıyor ki gözü kesmiyor. yüz altmış wattlara çıkıyor. Yine burada anlık bir işte pik yapıyor. Böyle devam ediyor şeklinde ilerliyor. Bakın şu grafiği şöyle temel olarak baktığınızda artık burada yüz elli yüz altmış wattların altına inemediğini görüyoruz ve şu noktadan sonra e, bu neden on dört watt e, olduğunu da söyleyeyim. Ben klimaları kapatmadan önce e, fan modunu alırım her zaman. Yarım saat boyunca da otomatik zamanlama veririm. Yani ben klimayı soğutma modundan, hatta saate bakalım ne zamanmış? sıfır sıfır on yedi, acaba kırk yedilerde mi gitmiş bir kontrol edelim. Evet, doğru tahmin etmişim. Bu arada gördüğünüz zaman dilimi benim klimayı soğutma modundan kurutma moduna, yani fan moduna aldığım zaman dilimi. Aslında bizim asıl değerlendirmemiz gereken nokta şu. Bakın yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dörtte akşam altı yirmi geçe başlayan mücadele daha yeni yeni yüz altmış wattlara inmişken gece saat on iki dolaylarında daha yeni, e, mücadele bitmeye yakınken bizim gecemiz bitmiş ve biz kapatmışız. Bu senaryonun her gün tekrar ettiğini düşünün. Binli wattlardan başlıyor. dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz, altı yüz, beş yüz, üç yüz, iki yüz, yüz derken gece bitti, hadi kapatıyoruz diyoruz. Ne oluyor? Ertesi günü biz bin wattlardan tekrar geriye başlıyoruz. Zaten kapat aç kullanım ile yirmi dört saat kullanım arasındaki en bariz özelliklerden biri bu. Birazdan size yirmi dört saat kullanımı da göstereceğim. Şuradan komple çıkalım. Benim asıl size göstermek istediğim başka bir detay vardı. Şimdi burada vurgulamak istediğim neydi? Bakın şurada en son yirmi yedi Temmuz var. yirmi yedi Temmuz'dan sonra yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Temmuz buralarda tüketim yok. Neden yok? Çünkü biliyorsunuz bir Bursa İstanbul programımız vardı. Bu Bursa ve İstanbul programı nedeniyle evde olmadığımız için buradaki dört günlük veri de zaten yok.
Haziran'ın ilk başlangıcı çok fazla sıcak olmadığı için testlere dört Haziran'da başlayabilmiştik. Orada yirmi altı günlük veri vardı. yirmi altı günlük veride breezeless yüz on beş kilowatt saat tüketim sergilemişti. Ama Temmuz'da da Haziran'da başında olan dört günlük kayıp, Temmuz'da da sonunda yine bir dört günlük kayıp olarak karşımıza çıkıyor. Aslına bakacak olursanız veriler üç aşağı beş yukarı aynı diyebiliriz. Yani yirmi dört saat kullanımda, hatta onu da gösterecektim size, şöyle yapalım. Şuradan Haziran'a gidelim. bir Haziran ile yine otuz Haziran arasını seçelim ve bekleyelim. Evet, burada yirmi dört saat verilerimiz var. Ben yine şunu biraz daha rahat görebilmek adına şöyle, evet, burada da aynı şekilde grafiği biraz daha rahat görebilelim. Önce şunu bir gizle yapalım. Tamam, bu şekilde daha rahat görüyoruz. Bakın, kapat aç ile yirmi dört saat kullanım arasındaki en temel farklardan birisi bu. Yine kısa kesitli bir bölüm alayım şuradan. Mesela şurayı alalım. Bakın tüketime dikkat edin. yüz on dokuz watt, yüz yirmi watt, yüz on altı watt, yüz on beş watt, yüz on üç watt, yüz on dört watt böyle bu aralıklarda gidiyor. Ne yapıyor? Yukarı doğru çıkıyor mesela. Yukarı doğru çıktığında kaç wattları görüyoruz? bin yetmiş wattları görüyoruz. Ee, günün hangi saati? on bir yirmi geçe mesela. Şuralarda üç yüz wattları görmüş. yedi yüzleri, binleri görmüş burada. Şuraya kontrol edelim. Saat dört sularında artık tüketimi ufak ufak aşağı doğru çekmeye başlamış. Yine yüz seksenler, yüz kırklar. Devam edelim. yüz otuz sekiz, yüz yirmi, yüz on beş. Bakın şu aralıklarda artık gece serinliği çöktüğü için, e, saat sıfır bir elli görüyorsunuz zaten. Şu aralıklarda dikkat ederseniz seksen wattlarla çalışmaya devam etmiş. Ben bu arada bunda hiç yetmiş watt gördüm mü hatırlamıyorum ama bakayım. seksen dört falan görüyorum ama çok kısa anlık bir altmış gördüm. Aslında onu şuradan da görebiliriz. Burada datalardan da, sadece grafikten değil datalardan da bunları görebiliriz. Gece serinliği olan yerlere bakmak istediğimizde bakın yirmi elli, hatta şöyle sabaha karşı olan yerlerde, evet, yani kısa soluklu yetmiş iki wattları görmüş. yetmiş üçleri görmüş, yetmiş üçleri görmüş, yetmiş ikileri görmüş. Evet, ama onları çok da dikkate almıyoruz. Çünkü bizim için asıl önemli olan uzun soluklu kalabildiği yerler. Yine burada kontrol edelim seksenli wattlar. Bakın sonuç itibariyle şu alana dikkat edin. Bakın şu alana, şu boşluğa dikkat edin. Şu boşluk hep seksenli wattlarda takip ettiği yerler genel itibariyle. Çıkalım geriye. Burada ağırlıklı yaptığı tüketimi görüyoruz. Çıkalım komple. Şurada yeşillerin olduğu bölüm aktif power dediği yer, yani aktif güç. Bize görünen güç lazım değil, aktif güç lazım. Çünkü bizim için asıl tüketimi, yani faturayı etkileyen kısım burası. Şuradaki dikkat edin, En üst noktasına bakalım yirmi dört saat çalışır haliyle. Piklerden bahsetmiyorum. Yani şu aralıkta şuradan devam edecek olursak, bakın şu yatay çizdiğim hatta devam edecek olursak, şu aralığın genel ortalamasını aldığımızda tüketim ortalaması kabaca yüz altmış wattlara falan geliyor. Şöyle şu ortalama ile ilerlediğimizde. Bakın aşağıda buralarda yetmişli wattları falan görüyorsunuz. Bunları baz almıyoruz. Şurada yukarılarda mesela sürekli işte yüz yetmişleri falan görmüş. Bunları da baz almıyoruz. Bakın şurada yine çıkalım. bin otuz üç wattlar var ama o kadar şöyle yapalım. Orayı da görelim. O kadar kısa soluklu ki mesela ne zaman başlamış? on altı yirmi birde başlamış. Ne zaman bitmiş? on yedi elli sekizde bitmiş şeklinde değerlendirin bunu. Biz ne yapıyoruz? Bunların işte bizim için önemli olan, bakın kaç tane pik noktalarda yeşil görüyorsunuz kısmı önemli. O yüzden biz bunun ağırlıklı olarak seyrettiği noktalara bakıyoruz. E, şurada yükseldiği yerler gündüz güneşin etkisinin olduğu yerler. Genel ağırlıklı ortalama olan yer ikisinin arası. Alt tarafta dibi gördüğü yerlerde gece serinliğinin olduğu noktalar. Ya bakın yirmi dört saat çalışan inverter klimanın da yaptığı zikzakları görüyorsunuz. Yani içerideki sıcaklığı sabit tutabilmek için kendisi bu zikzakları yapmak zorunda. İşte yirmi dört saat aktif kullanılan on iki bin B T U bir klimanın grafiği bu. Kapat aç olarak kullanılan grafiği de zaten az önce göstermiştim. Ekran görüntüleriyle de şu an sizlere paylaşıyorum. İşte ben bu grafikleri sizlere niye paylaşıyorum? Kararı kendiniz verin. yirmi dört saat kullanmak mı daha mantıklı sizin senaryonuza ve sizin yaşam şeklinize göre, yoksa kapat aç şeklinde kullanmak mı daha mantıklı? Ona karar vermeniz gerekiyor. Tabii ki bu sadece tüketim tarafı. Ben aynı zamanda data logger'larla biliyorsunuz nem dengesi ve sıcaklık dengelerini de takip ediyorum. E, o dengeleri de kontrol ettiğimizde burada konfor koşullarını da göz önünde bulundurmamız mutlaka ki gerekiyor. Bunların göz ardı edilmemesi lazım. Merak ettiğiniz her konu için dilediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.